Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bayağı uzun bir zaman oldu video atmayalı. Neden? Ee, hem tatil, şu bu işlerimiz vardı. Dönüşte hemen zaten üretimhaneye giriştim. Boya badana işlerini hallettik. Şöyle sizlere duvarları göstermek istiyorum. Bakın kablo kanallarını falan söktüm. Hiçbir şekilde kalmadı. Temizledim. E, delikleri kapattım alçıyla. Boyasını da attım. Şöyle göstereyim. Yavaştan üretimhanemizi gezdireyim sizlere. Boya badana işlerini hallettik arkadaşlar. Zaten e, fanın kablosu yerde gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra ise e, kablo kanalımızı ve ledlerimizi döşeyeceğiz. Arkadaşlar bundan sonraki videom o şey o gelecek. Haberiniz olsun. Kablo kanalları ve e, yeni led aldım arkadaşlar. Eski ledleri söktüm. Kumandalı led aldım. E, artık şöyle şuradan şuradan başlayabilirim, on metre falan. Şöyle e, devam edecek. Bakalım hayırlısı, bir yapalım, göreceğiz nasıl olacağını. Sizlere de zaten videosu gelecek. Kusura bakmayın, bir uzun zaman oldu. Ee, kuşlarımızın maşallah var. Bayağı bir kuşumuz gitti. Ee, bu sezon rainbow üretmeyeceğiz arkadaşlar. Rainbow'ların hepsini e, sahiplendirdik. Bu sezon show ağırlıklı, yani opal ağırlıklı ve japones olacak. Jumbo tepeli tabii ki de özellikle. Anaç kuş isteyenler videonun açıklama kısmından, eşi hazır japonesler isteyenler, işte tepeli isteyenler eşi hazır. Videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirler. E, elimden geldiğince yardımcı olurum arkadaşlar sizlere. Şöyle bir gösterelim. Kuşlarımızın durumu gayet güzel. Gayet şık. Ölüm kalım olmadı bu sezon çok şükür. Ayrıca arkadaşlar daldarımız geldi. E, altmış kilo falan bir daldarı aldım. Şöyle verdim ben kuşlarımıza. Hem size onlardan dallarımızı göstereyim. Bakın. Tilki kuyruk dalları arkadaşlar. altmış kilo falan aldım. Ee, odaya koydum. Kuşlarımıza servis yapıyorum. Çok güzel de yiyorlar. Sağ olsunlar. Yani e, Gayet iyi arkadaşlar. Şimdi artık videodan sonra dediğim gibi kablo kanallarımızı döşeyeceğiz. Ondan sonra da ledlerimizi döşeyeceğiz. Ledlerimizi de döşedikten sonra e, zaten üretime başlıyoruz arkadaşlar. Bu ay sonunda üretime yavaş yavaş girmiş olacağız. Bu ayın e, ortasında falan kafeslerimizi asacağız. Kanalımızı takipte kalın mutlaka. Takibinizi bırakmayın. E, kafeslerimizi asacağız. Erkeklerimizi kafeslere atacağız. Daha sonrasında dişilerimizi eşlemeye atacağız arkadaşlar. Evet, duvarlar gayet güzel oldu arkadaşlar. Hiç şey yok bakın. Önceki var zaten videolarımda hep buralar yemişlerdi, kemirmişlerdi. Zaten bu boyadan bende var arkadaşlar. Ben bir küçük kova daha almıştım. Ee, basit yani çok bulunan bir şey zaten. Şöyle göstereyim bakın. Tekrardan. Üretimhanemizi temizledik. Yaz temizliğimizi, sezon temizliğimizi yaptık. Kuşlarımız dinlendi. Zaten çok da güzel dinlendiler. Ee, eşi hazırlar. Canavar olmuşlar böyle. Şimdi bunlara yulaf ve dalları servisi yapacağız kuşlarımıza. Birazcık tüylerini daha güzel toparlasın. Dişilerimiz çok güzel oldu bu sezon. Bakalım hayırlısıyla güzel yavrular almayı nasip olacak bize inşallah. Üretimhanemiz temizlendi, ilaçlandı, boyandı arkadaşlar. Badana boya işlerini de hallettik. Dediğim gibi sadece geriye kaldı ledlerimizi döşemek. İnşallah onları da halledeceğiz. Bursa birincisi Jumbo Tepelimiz de burada dinlenmede. Opallerimiz burada. Görüyorsunuz. Zaten kuşlarımızı eşledikten sonra bu salmamızı da bir güzel yıkayacağız. Temizleyeceğiz, ilaçlayacağız. Ondan sonra tekrar buraya koyacağız. Havalandırmayı arkadaşlar bir tane daha havalandırma düşünüyorum buraya. Ee, salyangoz havalandırma da koyabilirim. Ee, biraz fazla toz yapıyor. Bakalım ee, nasıl olacak, hep beraber göreceğiz.
Şöyle uzaktan da size üretimhanemizin son durumu. Hey maşallah. Çok güzel oldu ya. Ben beğendim. Yani badana boya işlerini bitirince e, gayet de güzel oldu. Beğendim yani arkadaşlar. İşte kablo kanalı falan aldım. Onları da halledeyim. E, muhtemelen yapıştırma değil vidalama yapacağım. Bu sezon e, vidalama kullanacağım. Yapıştırma kullanmayacağım arkadaşlar. Daha iyi, daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. E, hem de her sezon değiştirmek zorunda kalmayız. İnşallah arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. E, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi ücretli kuş sahiplenmek istiyorsanız videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar lutinomuz var, albinomuz var, jumbo. Onları eşleyeceğiz. Çok güzel eşlemeler olacak bu sezon ya. Öyle söyleyeyim. Çok güzel yani, çok güzel. Güzel kuşlarımız olacak inşallah. Bu sezon dediğim gibi şey çalışmayacağız. Ee, Rainbow çalışmayacağız. Rainbow'larımızı verdik. Ee, azalttık yani, komple verdim. Yani bir yirmi tane falan kuş verdim arkadaşlar bu sezon. Yani yirmiye yakın bir kuşumuz gitti. Bu sezon yani güzel inşallah kuşlarımızı sahiplendireceğiz de arkadaşlar. Ee, güzel insanlara güzel kuşlarımızı sahiplendireceğiz. Bir de şuradan göstereyim sizlere. Evet. Ledleri söktüm arkadaşlar. Lamba da yok. Lamba almayı unuttum. Şöyle gece lambasını da yaktım. Ee, biraz geç oldu video çekerken. Ve iki bin yirmi ikinin sezon bileziklerinin de siparişini verdim. Ee, onlar da gelecek inşallah. Yetişir arkadaşlar. Gelir. Sizler de görürsünüz. Evet, e, yavaş yavaş bir videonun da sonuna gelelim. Şöyle. Evet. Yavaş yavaş bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Fazla uzadı. Sizleri de üzmek istemiyorum. Fazla da bekletmek istemiyorum. Ee, en az benim kadar sabırsızsınızdır. Ee, güzel çalışmalar olacak. Ee, takipte kalın. Sabırla kalın arkadaşlar diyorum sizlere. Ki e, göreceksiniz. Bugün e, inşallah kablo kanallarımıza döşeyip ledlerimizi halledeceğiz. İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kusura bakmayın, birazcık video çekmekte geciktim. Ee, badana boya, tatil matil anca arkadaşlar. Ee, biz de dinlendik. Artık bu saatten sonra da çalışacağız. Kuşlarımızı da çalıştıracağız. Sarı yüz Japoneslerimiz var, bakın burada. Sarı yüz. Sarı surat ve e, Rainbow Japoneslerimiz var. Onları da çalıştıracağız. Bekleyin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.